Konya'nın köklü yemek firmalarından olan Eke, Hamit Paşa Konağı Konya Düğün Yemekleri olarak Selçuklu'dan sonra ikinci şubesini Meram ilçesinde açtı. Çok sayıda davetlinin katıldığı Hamit Paşa Konağı'nın açılışı dualarla yapıldı.
Elimizi açtık, huzuruna geldik. Müminler her halükarda, her durumda elini açar, sana yalvarır ya Rabbi. Duamızı imanımıza şahit eyle Allah'ım.
Hamit Paşa Konağı sadece geleneksel Konya düğün yemekleri menüsüyle misafirlere hizmet verecek.
Fiyatları şu anda üç yüz doksan beş T L, daha sonra beş yüz yirmi beş T L olarak devam edecek. Ama ilk on gün, e, bir kampanyamız var. Ondan herkes yararlanmasını bekliyoruz.
Yönetim Kurulu üyesi Halil İbrahim Eke, açılışa özel indirimlerin yapıldığını söyleyerek herkesi bu lezzeti tatmaya davet etti.
Tabii ki Yaka şubemiz de aile için yapılmış bir yer. Ağırlı Sanayi sitesinde de aslında aileler gidebiliyor ama orası sanayi bölgesi, akşamdan sonra açık olmuyor. Burada gece saat ona kadar açık. Tüm aileleri bekleriz. Ailelerle birlikte huzurlu bir şekilde kaliteli bir yemek yiyecekleri yer.